Ben antibiyotik ilişkili ishallerden bahsedeceğim size. Sunum planı tanımından, epidemiyolojisinden, risk faktörlerinden, etkenlerden önemli, en önemli, patolojisinden, kliniğinden, tanı ve tedavisinden bahsedip en son bir özet yapıp en çok bilmemiz gereken şeyleri bitireceğim sunumumu. Öncelikle ishal nedir? Başta enfeksiyon hastalıkları olmak üzere değişik nedenlerle oluşan, sıklık olarak günde üç dört kezden fazla, miktar olarak da değişkenlik göstermekle birlikte iki yüz elli gramdan fazla normal dışı sulu dışkılama olup artmış su ve elektrolit, sıvı ve elektrolit kaybına neden olan bir durum. Antibiyotik ilişkili ishal dediğimizde ise başka bir nedenle açıklanamayan antibiyotik kullanımı sırasında veya antibiyotik kullanımından bir ila sekiz hafta önce sonra gelişen ishal tablosudur. Ee, ishal antibiyotiklerin neden olduğu en sık komplikasyonlardan biridir. En ciddi komplikasyonu ise kolittir. Epidemiyolojisine bakacak olursak, e, antibiyotik ilişkili ishallerin yüzde on beş yirmi beşi Clostridium difficile'ye bağlı. Ancak antibiyotik ilişkili kolitin tamamından Clostridium difficile sorumlu. Gram pozitif spor oluşturan anaerobik bir çomak. E, ayrıca Staph aureus, Candida, Clostridium perfringens, Salmonella'lar da antibiyotik ilişkili ishal etkenleri arasında ama bunlar çok sık değil. Hastaneye yatan geniş spektrumlu antibiyotik alan hastalarda ise yüzde yirmi oranında antibiyotik ilişkili ishal görülüyor. Bunların da yüzde otuzu Clostridium difficile ilişkili, yani daha sık hastaneye yatanlarda. Bu da kanlı agarda difficile'nin görünümü. Risk faktörlerine bakacak olursak ileri yaş, eşlik eden hastalıklar, yakın zamanda geçirilmiş bir cerrahi, yakın zamanda bağırsak motilitesini değiştiren ilaçlar ishale yol açabiliyor. Antibiyotin tipi önemli elbette. Kolondan az miktarda emilen ve safra yoluyla atılan antibiyotiklerde risk daha fazla. Doksisiklin ve sefaklor gibi yüksek oranda emilen antibiyotikler ishale daha az neden oluyor. Ancak geniş spektrumlu antibiyotiklerde risk daha fazla. Genel olarak neredeyse tüm antibiyotikler ishal yapabiliyor. Ancak en, en sık olarak klindamisin, eritromisin, sefalosporinler, florokinolonlar ve sentetik penisilinler, ampisilin, amoksisilin gibi
Kaynak?
yapabiliyor.
Kaynak?
Bunun kaynağı şey, enfeksiyon hastalıkları kitabı.
Benim tavsiye ettim.
Aha.
Tamam.
Ayrıca parenteral verilen vankomisin ve aminoglikozid.
Şimdi arkadaşlar burada olay tabii istatistik. Yani sonuçta en sık klindamisin yapması için en çok klindamisin kullanması lazım. Ee, demin de arkadaşın dediği gibi yani ishal yapma e, potansiyeli en fazla olanlar diye e, düşünürsek daha ziyade daha e, an, akılda kalıcı olur. Şu an en çok ne kullanıyoruz? Beta-laktamlar kullanıyoruz değil mi?
Evet, daha sık.
E, işte ampisilin sulbaktam, amoksisilin klavulonik asit, seftriakson bunun gibi. Dolayısıyla en çok neyi kullanıyorsan en fazla karşımıza onlar geliyor.
Yani burada da yine klindamisin, amoksisilinin daha sık yaptığını görüyoruz. Risk faktörlerine devam edelim. Daha önce
O, o kelimeyi yani tekrar yapalım. Daha fazla yapma ihtimali var diyelim. Oldu mu?
Evet, daha fazla yapma ihtimali var.
Hı? Onun açısından.
Ee, daha önce geçirilmiş antibiyotiğe bağlı ishal öyküsü varsa, altı yaşın altında ya da elli yaşın üstünde hastalarda uzun süre hastanede yat-, yatmışsa eğer ya da cerrahi girişim yapılmışsa, sonuçta cerrahiden önce antibiyotik kullanımı, bağırsak temizliği ve diyet değişikliği yapılıyor. Buna bağlı ishal görülmesi daha sık. İmmün yetmezlikli hastalar ve nazogastrik tüple beslenmede daha sık gözüküyor. Patolojisine bakalım. Antibiyotik kullanımına bağlı olarak kolondaki anaerob floranın bozulması ile karbonhidrat metabolizması azalmakta ve sonuçta ozmotik diyare ortaya çıkmakta. Ayrıca safra asitlerinin parçalanmasında azalma olmakta. Bu ise asitlerin sekretuar etkileriyle kolon içine sıvı geçişini arttırıyor. Böylece ishal oluşuyor. Antibiyotiklerin direkt etkisiyle de diyare oluşabiliyor. Eritromisin örneğin motilin reseptör antagonisti olarak etki ediyor.
Bu sorusudur bu cümle.
Motilin de
Eritromisin motilin reseptör antagonisti olarak farmakoloji sorusu olarak gelmiştir.
Motilin antrum ve duodenumda kontraksiyonu stimüle eden bir gastrointestinal peptit. Motilinin gastrik etkileri dışında kolonda motor etkileri de mevcut ve bu etkilerin diyareden sorumlu olduğu düşünülüyor.
Güzel.
Ee, antibiyotik tedavisi ile normal koruyucu bağırsak florasının baskılanması sonrası alınan Clostridium difficile sporlarının bağırsaklarda vejetatif hale geçmesi, çoğalması ve toksin üretmesiyle ishal oluşuyor. Clostridium difficile toksinleri ile hastalık oluşturmakta, bu önemli. Toksin A bir enterotoksin, toksin B ise sitotoksin. Toksin B kolonik epitelde daha etkili ancak ikisi de ishal yapmada etkin. Her iki toksin de kolon hücrelerinin aktin filamanlarında değişiklik yapıyor, kolon epitel yapısını bozuyor. Bunun sonucunda sıvı kaçağı ve hücre ölümü oluyor, ishal ortaya çıkıyor. Toksin A intestinal sıvı sekresyonlarını indükleyen mukus permeabilitesinde artışa ve mukozal inflamasyona yol açan bir enterotoksin. Ayrıca epitel hücrelerin sıkı bağlantılarını çözerek toksin B'nin girmesine de yardım ediyor. Toksin B, toksin A'dan daha sitotoksik. Makrofaj kökenli T N F alfa lipooksijenaz aracılı nötrofillerin yoğun bir şekilde toplanmasını stimüle ediyor. Sonuçta hemoraji, nekroz ve inflamasyon ile bağırsak lümenine sıvı ile birlikte protein sızıyor. Yani Clostridium difficile pseudomembranous kolit de yapıyor. Yani bu olduğunda kolonda sarı beyaz pseudomembranlar gözüküyor şurada gördüğümüz üzere. Histopatolojik olarak kolon hücre duvarının nötrofil infiltrasyonu, mukozal nekroz ve volkana benzeyen pseudomembran lezyonları gözleniyor. Burada da yine pseudomembranları görüyoruz.
Antibiyotik kullanımından dört dokuz gün sonra başlayan, on hafta sonra bile başlayabilir. Çok sulu ve mukoid, yeşil renkli, kötü kokulu ishal oluyor antibiyotik ilişkili ishallerde. Kramp tarzında karın ağrısı oluyor. Dışkıda bazen kan olabiliyor. Clostridium difficile değişik tablolara yol açabiliyor. Hafif bir ishalden ciddi pseudomembranöz kolitin eşlik ettiği ya da toksik megakolon, hatta kolon perforasyonunun olduğu ciddi tablolara yol açabiliyor. Burada da yine onlardan bahsediyor genel olarak. Hafif tabloda sadece karın ağrısı, bunları anlatayım mı?
Orası önemli arkadaşlar da. Evet. Yani şimdi normalde üç fulminant koliti de katarsan dört gibi ama genellikle üç şekilde.
Evet.
İlk önce görmüş olacağınız ishaldir. Clostridium difficile ishali. Ee, orada kolonoskopi falan normaldir. Daha herhangi bir şey yoktur. Yani adam ishali vardır. Genellikle biz bu şey, durumdayken hani yakalıyoruz ve tedavi ediyoruz. Veyahut da etmiyoruz. Çünkü bazen antibiyotik kesildiğinde kendi kendine düzeliyor. Ondan sonraki Clostridium difficile koliti. Bu sefer işte karın ağrıları, o şeyler, bulantılar, kusmalar, bazen işte ateş falan burada artık eşlik etmeye başlıyor. Tabii en son tam bir sistemik lökositoz, böyle yirmi bin e, kolondaki o plaklar, kolonoskopideki falan. Pseudomembranöz enterokolit. Zaten fulminant kolit komplikasyon demek.
Evet. E, hafif tabloda sadece karın ağrısıyla ishal var. Bunda sorumlu antibiyotiği kestiğimizde tablo geriliyor, düzeliyor. Daha ciddi tablolarda ise sıvı ve protein kaybı oluyor. Ateş, kramplar, hipoalbüminemi, lökositoz ve hipotansiyon görülüyor. Ee, burada Clostridium difficile ile ona bağlı olmayan antibiyotik ishalleri arasındaki farklardan biraz bahsedelim dedim. Ee, etkili olan antibiyotikler fazla değişmiyor. Öyküde Clostridium difficile'de antibiyotik intoleransı öyküsü daha önce yokken ona bağlı olmayanlarda genelde daha önce bir öykü mevcut oluyor. Yani Clostridium difficile ilişkili de dışkıda lökosit, ateş ve krampla seyreden kolit bulguları oluyor. Kolit bulguları olmuyor Clostridium difficile olmayanda. Ayrıca komplikasyonlar daha ciddi, hipoalbüminemi, ödem, toksik megakolon Clostridium difficile ile ilişkili ishallerde olurken diğer etkenlerin yaptığı ishallerde dehidratasyon dışında pek bir şey olmuyor. Antibiyotiğin kesilmesiyle genelde düzeliyor Clostridium difficile ilişkili olmayanlar, ancak Clostridium difficile ilişkililer bazen düzelebilir, hatta düzelmeyip ilerleyebilir de daha değişik tablolara gidebilir. Antiperistaltik ajanların kullanımı Clostridium difficile'de kontraindikeyken ilişkili olmayan da kullanılabilir. Oral metronidazol veya vankomisin tedavisinde tam yanıt Clostridium difficile ishallerinde görülürken diğerlerinde endike değil, zaten sadece dehidratasyon görülüyor.
Kliniğinde lökositoz hastaların yüzde ellisinde görülüyor ve on beş mili, on beş binden fazla ise Clostridium difficile enfeksiyonu için önemli bir işaret. Aşırı yüksek elli bin üzerinde olması lökositin daha ciddi bir kötü gidişli tablonun olduğunu gösteriyor. Yüksek ateş, laktik asidoz, hipotansiyon da ciddi ilerlemiş hastalığı gösteriyor. Mortalite yüzde yedi, genelde yaşlılarda oluyor. Tanısı, e,